Zappaza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Oyunumuza devam ediyoruz. Evet, şu an başlıyoruz. Şimdi şuraya girip hemen başlamak istiyorum. Evet. İsland'a girip. Hadi bakalım.
Orada senet yaparız ya, sıkıntı yok. Bu arada bizim oğlan bu borcu nasıl yaptı onu hiç konuşmadık ya.
Ben nereye gireceğim ben ya?
Sonra ödemedim. Öyle öyle borç. Neyse ki senin gibi sağlam babası varmış arkasında. Takır takır ödedim, helal olsun. Sana bir şey değil.
Evet.
Benden düşün. Kalsın.
Şu an hadi başlıyorum. Gelin oğlum gelin. İki kişi varmış.
Ya bak şimdi ama
Bu kale yok ya.
Ya ne kadar yüce gönüllüymüşsün ya. Metin'in hatırına. Ben parayı alıp gideyim. Arkadaşlar bekler.
Ha, çocuk geldi gitti Allah aşkına.
Ya ne sorgusu, suçun ne? Suçun dolandırıcılık. Ya olayı.
Bir dakika. Çocuklar kötü şeyler vardı ama. Gelen gelsin, gelmeyen gelsin. Allah'ım yarabbim, hangi moda girsem aldım. Oyunu bulduk ve hemen başlıyor.
You are my enemy, my enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy.
Ese es mi plan, es mi inquietud. Quiero no dudar, quiero disfrutar, ser libre y los placeres. Nada dura para siempre, todos quieren el mundo tomar. Hay lugar donde luz no pegue, nos tomamos viendo muros caer. Hoy es tarde tras cuando pase. Bien casi ya lo tienes. Qué mal que han de irse. Todos quieren el mundo tomar.
Kaybettik arkadaşlar. Yani 40'a kadar geldik. 60 ve vardı. 40'a kadar geldik.
Aras, sen Brawl Stars'ta kaçıncı kademedesin? Ben kaçıncı sana söyleyeyim mi?
Kaçıncı?
43.
43. 43 benimki de 43.
43 mü seninki de?
43.
Seninki?
43.
Seninki de mi 43? Valla dalga geçmeyeceğim, söyle.
Ben nereden bileyim? Kim diye bakalım.
Bak.
Sinister. Evet, açalım bakalım, açalım ya. Şöyle şey geldi, göstereyim. Bir ek şey geldi, ek şey geldi. Ve şu an şans var mı? Şans kalmamış. Neyse. İki tane açıp videoyu burada bitirelim. Ne çıkacak? Burada bilmem bok çıktı. Ay kötü bir iğrenç. Ay TV var çıktı. Burada videoyu bitirmek. Görüşürüz. Bay bay.